Bu muhteşem plajı görmeden Datça'dan ayrılmayın.
Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play with.
Datça Gölet, doğanın sessizliğinde huzur bulmak isteyenler için saklı bir cennet gibidir. Burası büyüleyici güzellikte bir doğal su birikintisi olup çevresini saran yemyeşil bitki örtüsüyle adeta bir tabloyu andırır. Göletin yüzeyinde rüzgarla dans eden hafif dalgalar ve suya vuran gün ışığının oluşturduğu parlak yansımalar insana dinginlik verir. Buraya geldiğinizde yalnızca doğanın seslerini duyarsınız. Kuş cıvıltıları, hafif bir rüzgarın yapraklarla fısıldaşması ve suyun sakin hareketleri. Bu huzur dolu ortam, kalabalık şehirlerin karmaşasından uzaklaşmak için birebirdir. Göletin çevresinde yürüyüş yaparken ayaklarınızın altındaki toprağın dokusunu hisseder, doğayla bütünleşirsiniz. Etrafını çevreleyen ağaçlar, suyun berraklığı ve kuşların oluşturduğu doğal senfoni, burada geçirdiğiniz her anı unutulmaz kılar. Göletin çevresinde oturup bir süre manzarayı izlemek, insanın ruhuna huzur ve yenilenme hissi katar. Datça Gölet, deniz ile birleşip etkileyici güzelliğiyle zamanın adeta durduğu bir yer. Buraya geldiğinizde sadece doğayı değil, kendinizi de keşfetme fırsatı bulursunuz. Eğer bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Birlikte daha güzel içerikler oluşturalım. Datça'nın kalbinde hem kolay ulaşılabilirliği hem de huzur dolu atmosferiyle dikkat çeken bir inci. Taşlık Plajı. Adını sahil boyunca uzanan minik çakıl taşlarından alan bu plaj, doğal güzelliği ve sakinliğiyle ruhunuzu dinlendirecek bir kaçış noktasıdır. Bir yanda masmavi deniz ve dingin dalgalar, diğer yanda yemyeşil bir doğanın kucakladığı bu küçük plaj, günün yorgunluğunu atmak için ideal bir yer. Taşlık plajının denizi berrak ve sakin, suyun altındaki taşlar kristal netliğinde görünür. Sabah saatlerinde güneş ışıkları suyun yüzeyinde adeta bir dans eder. Bu manzara sizi şehrin telaşından alıp doğanın kollarına bırakır. Plaj yalnızca yüzmek için değil, aynı zamanda manzarasının tadını çıkararak keyifli bir gün geçirmek için de mükemmel bir tercihtir. Sahilde bulunan küçük işletmelerden bir şeyler atıştırabilir, bir yandan da Datça'nın meşhur esintisinin keyfini çıkarabilirsiniz. Eğer sessiz bir köşe arıyorsanız, şezlongunuza uzanıp kitap okumak ya da sadece dalga seslerini dinlemek ruhunuza iyi gelecek.
Taşlık plajının bir diğer özelliği ise hemen yanında yer alan küçük göleti. Denizle göletin birleştiği bu nokta eşsiz bir doğal güzellik sunar. Suyun mavisi ve göletin dinginliği insanı adeta bir tabloya bakıyormuş gibi hissettirir. Gün batımında ise gökyüzünün turuncuya büründüğü anlarda bu sahil romantik bir atmosfer sunar. Burada zaman yavaş akar, gündelik koşuşturma adeta yok olur. Taşlık plajında geçireceğiniz birkaç saat bile size doğanın şifa dolu gücünü hissettirir. Ege'nin huzur dolu sularında yüzerken veya sahilde uzanıp hafif bir esintinin teninize dokunuşunu hissederken bir kez daha doğanın ne kadar cömert olduğunu fark edeceksiniz. Eğer yolunuz Datça'ya düşerse Taşlık Plajı mutlaka listenizin en başında olmalı. Çünkü burada sadece bir plaj değil, bir huzur durağı bulacaksınız. Unus.